Kardeşim ya, üvey annemiz oldu, ne yapacağız?
Bilmiyorum. Kesin çok kötüdür. Ama o annemiz de kötüydü. Bir farkı olmayacağını biliyorum.
Evet.
Neyse hadi.
Ding dong ding dong. Kapının anahtarı bendeydi aşkım. Tamam.
Ay, korkuyorum.
Evet çocuklar. Bu sizin yeni anneniz. Evet, bunlar Ayla ve diğer kızım.
Merhaba.
Ne? <laughs>
Civciv de.
Civciv. Merhabalar Civciv ve Aylacığım. Civcivsin lan sen. Biz arada böyle birbirimize yakın olabiliriz, o yüzden karıştırma. Tamam canım kızlarım. Neyse canım, ben üst kata çıkıyorum.
Bana çok kötü gibi gelmedi ama üvey anneler babalarımızın yanında böyle yapar hep.
Evet. Ya kötü ya iyi şu an.
Hadi neyse dışarı çıkalım.
Tamam kardeşim, ama böyle pijamalı gibiyiz ya. Yine kardeş gibi giyinek. Kardeşim bugün hangi renk giyelim?
Bugün mor giyelim.
Tamam.
Saç olarak mor var mıdır?
Kardeşim bak şimdi. Mor saça gerek yok. Ama kardeşim alt olarak çok iyi bir şey biliyorum.
Eşya olarak
Bak şimdi ben giyeceğim.
bence sen bu sefer sen bana bakarak giyin.
Ben böyle güzel bir mor elbise biliyorum.
Aa, ben de bir tane gördüm ama o daha güzel giydin. O nerede acaba, bir bakayım. Çok mu geride?
Yani biraz ortalarda.
Evet, bakayım bari. Bak bunların yakınlarında mıydı şöyle eşyaların? Böyle eşyaların yakınlarında mı?
Üstlerindeydi galiba.
Ha. Üstlerinde.
Eda üstüme aldığım en alttan.
Gözümden mi?
Pardon civciv.
Of, en altı ineyim o zaman. Aa, üstü buldum şimdi altı şey yapıyorum.
Bak kardeşim. Altta fazla iniyorsun.
Ve
Sonra minnak minnak hızlı hızlı çıkıyorsun. Bulamadıysan yine çıkıyorsun. Bulursun ya. Yanında bir tane daha mor şey var.
mor mor mor. Ah evet. Buldum. Şimdi başımdakini çıkartayım. Bunu nereden almıştık? Başımızdaki şeyi.
Başımızdaki şeyi şapka mıydı neydi, oradan almıştık kardeşim.
Tamam. O zaman şimdi demin daha taktığın şeyi takalım. O neydi taktığın?
Şunu mu diyorsun?
Benim taktığımı tak.
Aa tamam, ben daha az önce onu takmıştım. Tamam buyur kardeşim. Kardeşim ben gözlüğümü çıkartayım mı çıkartmayayım mı?
Süper oldu. Sana gözlüğü çok yakışıyor. Bence çıkarma.
Tamam kardeşim, ben yüzümü değiştireceğim. Başka bir yüz bulacağım ama ona yakın.
Ama ya bizim yüzümüz çok güzel. Ne olur değiştirme.
Tamam saçı değiştirelim ya. Gözümüz gözükmüyor ya. Ben birazcık beğenmedim.
Ben de onu diyordum, diyecektim.
En alta git kardeşim. En altta sarı. Yok, o olmaz.
En alt.
En altta şöyle bir kahverengi saç aldım.
En altı.
Bunu beğendin mi?
Bu mu?
Evet o. Bunu beğendin mi? Güzel mi?
Sen siyah, hangi siyah mı alayım kahverengi mi?
Aynı saçta olalım ya da ya neyse ya, gözlük ve gözlüksüzden tanırlar. Yani saçımız aynı olursa diye belki tanıyamazlar dedim ama ben gözlük takıyorum, sen gözlüksüzsün.
Evet. Neyse hadi dışarı çıkalım. Canım çok istedi.
Nereye çocuklar? Dışarıya çıkacağız anne.
Ya biz biraz gideceğiz. Merak etme, biz burayı çok biliyoruz anne.
Tamam. Ben de yemeği hazırlıyorum çocuklar.
Ay bunlara da iyi davranmaktan bıktım ya.
Hadi gel gidelim.
İlk kardeşim gideyim. Hadi gidelim.
Gerekiyor ya.
Dur kardeşim kapıyı
Anne kapıyı açar mısın?
açtım.
Öf, biz çok küçüğüz. Bu kapı bize göre çok ağır bir kapı. O yüzden açamıyoruz.
Anne kapıyı açar mısın lütfen? Öf tamam kızlar.
Kardeşim hadi geç sen de. Çabuk geç.
Neyse çocuklar ben gidiyorum, hadi bay bay.
Tamam. Bay bay. Uf, bu bizden bezmiş gibi gözüküyor. Demin de anne dedi biliyor musun, ben duydum mutfakta.
Evet.
Ay bunlara iyi davranmaktan da bıktım dedi.
Evet kardeşim ben şimdi mor arabamı alıyorum.
Alıyorum tamam. Ben de başka arabayla geçsem mi? Neyse. Ama bence bu gezmek için çok büyük. Eskilerden bir araba kullanalım. Aman bu da çok büyükmüş la. <laughs>
Olsun kardeşim.
Nereye gideceğiz?
Dondurma alak mı?
Alat.
Zaten iskanemizden aldığımız paralar var.
Evet. Ben bunu alacağım.
Ben karışık alacağım. Ben de bir tane karışık istiyorum. Kaç TL? 36. Yani pardon. Toplam olarak 42. Çünkü hepsi 12 TL. Kardeşin ikizinizin aldığı 10 TL. Tamam buyurun. Hadi kardeşim yek.
Yum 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 yum. Yum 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 yum.
Of ya, küçüğüz ama çok büyük gibi davranıyoruz. Bence çok rahatız.
Kardeşim bu kim? Sen kimsin?
Evet, sen kimsin? Hadi kardeşim başka masaya gidelim. Hoşlanmadım. Hem zaten her şey mor dedik ya, o yüzden mor şeye oturalım. Hayır, senin üstüne binmeyeceğim. Kardeşim buradan çabuk gidelim. Bu kadın bize bir şey yapacak belli.
Korktan. Adamı öyle bir korkuttum ki.
Kardeşim ben binecektim mi? Beni unuttun.
Ben de mi gidiyoruz?
Gidelim. Gidiyoruz.
Dur lan, adam da bir şey al, araba falan almasın bizi takip edelim. Yok, takip etmiyor. Eğer takip etseydi zaten ben evimin yolunu başka bir şeymiş gibi yapacaktım. Anne, garajı aç. Tamam kızım.
Gel kardeşim.
Anne biz dondurma aldık. Tamam kızım. Ben de yemeği şimdi hazırladım. Anne bizim yanımızda az önce bir tane adam vardı. Kadın vardı, gittik, korktuk gittik. Tamam kızım, aferin. Bu arada Ayla hanginiz, Civciv hanginiz? Civciv gözlüksüz, ben Ayla.
Civciv benim.
Tamam çocuklar. Hadi kardeşim gel bilgisayarda oynayayım.
Tamam ama bir tane şey var.
Olsun.
O zaman ben de tabletten oynayayım.
Yok kardeşim, sen tabletten oyna. Ya da gel ikimiz de şurada oturup şey yapalım. Burası hem burada hem oturup güzel güzel şeyler izleyebiliyoruz.
Ama bence burada oturayım. Burası oraya uyuma yeri, bura oturma yeri olsun.
Ora uyuma yeri değil kardeşim, üst katta uyuma yeri ama olsun.
Oo, kardeşim baksana, en sevdiğim YouTuber canlı yayında.
Aa evet. Biliyor musun? O kız bizim anneannemizin arkadaşıymış. Adı Ayda Nur Alpay'mış.
Oo, evet. Ama tek Aydınur Alp'ı izlemeyeyim ya.
Evet, Eda Veysoğlu'nu da izle.
Biraz.
Hatta beraber olan kanalını da izle.
Aa, evet. İzlemişim. Hop.
Ayrıca normalde bizim başka kanallarımız yok. Öyle uydurduk biz.
Aa, şarjım bitti. Ben şarjı takıp geliyorum.
Tamam kardeşim.
Telefonumu alıp geleceğim. Do it. Hemen şarjı takayım ya. Telefon.
Kızım televizyonu açıyorum. Televizyonda izleyebilirsiniz. Tamam anneciğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın Selena izleyin.
Kardeşim. Hadi Selena'yı izleyelim.
Efendim. Evet ama bu bölüm kötü bölümmüş. Biliyor musun?
Bilmiyordum. Neyse hadi gel buraya oturayım. Gitti şuraya. Şimdi telefonumu alayım. Hop tamam. Şimdi.
Kardeşim dondurmadan kalmıştı. Ben yiyeyim, senin de dondurman kalmıştı kardeşim.
Kaldı. Du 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 du. Hop payalar payalar. Ah be. Canım istese bütün evi para denizi yaparım ya. <laughs> Tamam tuvalete gideceğim.
Tamam kardeşim.
Hop hemen. Oo. Elimi yıkayayım. Tamam. Elimi de kuruladım ve geldim.
Tamam kardeşim.
Kardeşim.
Efendim.
Üf, ben evde çok sıkılıyorum. Yine canım sıkıldı. Ne yapsak?
Yarın okul var kardeşim, bari onu bekleyelim.
Tamam, zaten dışarı çıkmış oluyoruz okula gittik mi? Annemize haber verelim. Oy daha yeni hemen.
Tamam kardeşim.
Nerede anne?
Üst kattayım kızım.
Anne. Geliyorum. Allah Allah, ne diyor? Anneciğim. Bizim yarın okulumuz var.
Evet kızım. Tamam, çok iyiymiş.
Tamam, bileceğiz dedik. Gel kardeşim.
Oh be. İki gün kurtuldum bunlardan.
Hoppala.
Hadi kardeşim. Selena'ya devam edelim.
Tamam, ben burada açacağım. Yarın da okula giderken hep pembe giyelim.
Aa evet, okula giderken hep pembe giyeriz. Çok iyi olur.
Akşam olmadı ama benim uykum geldi. Ben yatacağım kardeşim.
Tamam kardeşim, üst kata çıkalım. Kardeşim, hani annemizi kötü düşünüyoruz ya, üvey annemizi. Bizim burada yattığımızı bilmiyor. Bir yatarken biraz biraz dinleriz. Kardeşim, ben uyuyorum.
Kardeşim.
Sen de uyu. Efendim.
Bekle. Of ya, ama bu bize artık küçük geliyor. Birbirimizin ayakları birbirimize vuruyor falan filan. Artık normal yataklarda yatalım.
Hadi kardeşim yatak. Yan yana yatalım. Ben kenarda yatacağım. Aa kardeşim. Kardımdan.
Of ya, hep düşüyorum.
Ya ne oluyor? Of, ben uyuyamayacağım galiba böyle. Bir kişi yetiyor burası. Ben de aşağıdakinde yatayım bari.
Yok kardeşim, gel gel aynı anda yatalım. İlk sen şurada yat.
Asya yani.
İlk sen yat bir.
Eh.
Uç uça yapacaksın da.
Kesinlikle öyle. Tabii yani mental süreci atlattıktan sonra da ki işte bahsettin az önce işte maç içerisindeki yaşadıklarını anlatıyorsun. Bir de yani sezon başında yaşamadık bunu.
2 metre var değil mi?
Yani bana deseler ki ya Nihat sezon başında yaşayalım ama sezon ortasına veya sezon sonuna doğru yaşamayalım mesela ben
Heh, tamam kardeşim, şimdi birazcık düzgün yatabildik.
Bizim için en zor durumdur herhalde.
Piti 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 piti. Piti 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 piti. Ah, piti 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 piti. Oh be, ya şu çocuklardan kurtulacağım. 2 günlük de olsa. Böyle güzel güzel giyineyim de bari. Erkekler de beni bir.
Olamaz, saat kaç?
Bir kuluçka süresi var.
Ne? Tam 8:30. Kardeşim kalk.
Ah, günaydın çocuklar. Ah, günaydın anneciğim.
Çabuk okula gidelim kardeşim.
Tabii ki de bu bahane
Tamam çocuklar, ben yine sofrayı hazırlayayım. Bir bekle. Çık.
yakından takip ettiğimiz bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Günaydın aşkım. Günaydın hayatım.
Daha kahvaltıyı yapmadık.
Keşke bu hastalığa
Çabuk aşağı inelim.
bence
Kardeşim biz saat kaçta gidiyorduk okula?
farklı olacaktı.